Ömürde vade yok. Bugün varsın, yarın yok. Dün yok. Yarın yok. Tek bir gün var. Aslında o da yok. Yani var da yok. Evet. Günün içerisinde bir an. Yani düşünün, o günün içerisinde bir an. Ve o an ne zaman? Bilinmeyen an. Yaşamak güzel. Olmak güzel. Var olmak güzel. Olmuş olarak var olmak güzel. Yani olmak, olmak kelimesinden sonra gelen olmakı doldurmak güzel. Allah bizleri olmuş olarak var olanlardan eylesin. Gecemiz, geceyi takip eden günlerimiz ömrümüzde hayırlı olsun inşallah.